Selam Büyük Galatasaray ailesi, yine nefes kesen bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce küçücük ama çok önemli bir hatırlatma. Taraftarın kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden daha videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakmayı ve henüz abone olmadıysanız aramıza katılmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz bin dokuz yüz beş beğeni olsun. Hadi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için harekete geçti. Hedeflerine ulaşmak adına nokta atışı takviyeler planlayan Sarı Kırmızılılar bu kez Borussia Dortmund'un yıldız ismi için transfer operasyonuna başlamış durumda. Bild'de yer alan habere göre Borussia Dortmund forması giyen Emre Can, Galatasaray'ın radarında yer alan isimlerden biri. Sarı Kırmızılı teknik heyetin sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan otuz iki yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak adına oldukça istekli olduğu kaydedildi. Savunmanın yanı sıra orta sahada da görev yapabilen deneyimli oyuncunun Borussia Dortmund'da kariyerine devam etmek istemediği ve Alman kulübünün de buna sıcak baktığı öğrenildi. Kariyerinde Bayern Münih, Leverkusen, Liverpool ve Juventus gibi kulüplerde forma giyen Emre Can, iki bin yirmi yazında İtalyan devi Juventus'tan Dortmund'a yirmi beş milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Futbol hayatı boyunca kendisine toplamda kırk üç milyon euro ödenen Emre Can, kırk sekiz kez de Alman milli takımında forma giydi. Alman basını Okan Buruk'un stoper alternatifsizliğinden dolayı Emre Can'a çok sıcak baktığını ve Galatasaray yönetiminin de bu transferi tamamlamak için büyük mesafe kaydettiğini yazdı. Almanlara göre Fenerbahçe ve Beşiktaş da Emre Can için transfer yarışına girmeye hazır. Galatasaray altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın yirmi beş yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke sıfır dört, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da yirmi altı kez giyip iki de gol attı. Daha önce de Galatasaray'ın transfer gündemine gelen ancak Kulüpler Dünya Kupası'nda dikkatleri üzerine çekerek Premier Lig takımlarından Wolverhampton'a on yedi milyon euro karşılığında giden Jhon Arias, İngiltere'den ayrılma kararı aldı. Kolombiyalı kanat oyuncusu için Sarı Kırmızılılar yeniden devreye girdi. Wolves'a transfer olmadan önce Brezilya'da gösterdiği başarılı performansla dev kulüplerin radarına giren Arias, Kolombiya milli takımının da vazgeçilmez isimlerinden biri. Bu hamle için Sarı Kırmızılılar transfer sezonunun açılmasını bekliyor. Oyuncunun İngiltere'den ayrılma isteğini koz olarak kullanmak isteyen Sarı Kırmızılılar, zorunlu olmayan opsiyonla birlikte oyuncuyu kiralamaya çalışacak. Jhon Arias'ın Kolombiya milli takımından arkadaşı olan Davinson Sanchez'in de bu transferde etkin rol üstlenmesi bekleniyor.
Daha önce transfer söylentileri olduğu dönemden itibaren Arias'a Galatasaray'ı anlatan Davinson'un varlığı da oyuncunun Türkiye'ye gelişini hızlandıracak önemli bir faktör olarak görülüyor. Transfer döneminde orta sahaya takıma seviye atlatacak bir oyuncu transferi planlayan Galatasaray'da listede birçok isim bulunuyor. Suudi Arabistan'da El Hilal forması giyen Ruben Neves'in de Galatasaray'ın orta saha adaylarından biri olduğu öğrenildi. iki bin yirmi üç yazında Wolverhampton'dan elli beş milyon euro karşılığında El Hilal'e transfer olan Neves'in güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro civarında. yirmi dokuz yaşındaki yıldız futbolcunun takımıyla olan kontratı sezon sonunda bitiyor. Kariyeri boyunca kendisi için toplamda yetmiş üç milyon euro ödenen Portekizli yıldız orta saha, Porto ve Wolverhampton gibi takımlarda da forma giydi. Ruben Neves, Portekiz milli takımıyla da altmış üç maçta boy gösterip bir gol attı. Galatasaray'da bu sezon ilk on birdeki yerini kaybeden Kaan Ayhan, transfer döneminde Körfez kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. Edinilen bilgilere göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden Dubai merkezli bir kulüp, milli futbolcunun durumunu yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılılar'da Okan Buruk'un rotasyon tercihlerinde geri planda kalan Kaan Ayhan'ın Ocak ayı itibariyle geleceği yeniden şekillenebilir. Galatasaray yönetimi şu an için resmi bir teklif almadı ancak Dubai temsilcisinin sözlü olarak beş milyon euroluk teklif verdiği gelen bilgiler arasında. Kaan Ayhan'ın da hem maddi yönden tatmin olacağı hem de daha fazla süre bulabileceği bir takımda oynamaya sıcak baktığı iddia edildi. otuz bir yaşındaki milli futbolcu hem savunmanın ortasında hem orta sahada hem de sağ bekte görev alabiliyor. Galatasaray Bayern Münih forması giyen eski oyuncusu Sacha Boey'dan vazgeçmiyor. Sky'da yer alan habere göre Bayern Münih Fransız futbolcuyla devre arasında yollarını ayırmak istiyor ve Sacha Boey'dan on beş milyon euroya yakın bir bonservis geliri bekliyor. Kariyerine üst düzey bir kulüpte devam etmek isteyen yirmi altı yaşındaki futbolcu şu ana kadar birçok teklifi geri çevirdi. Sacha Boey ile Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace'la ilgileniyor. Ancak bu transfer için somut bir gelişme yok. Sarı Kırmızılılar Sacha Boey'un Bayern Münih'teki durumunu yakından takip ediyor. Boey'u bonservisiyle elinden çıkarmak isteyen Bayern Münih, Fransız futbolcu için devre arasında zorunlu satın alma opsiyonlu kiralık transferine de sıcak bakıyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olarak gösterilen Sacha Boey'un Bayern Münih'le olan kontratı iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'ın sağ bek arayışında bu kez rotasını İsveç'e çevirdiği iddia edildi. İsveç basınından Sportbladet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Hammarby forması giyen yirmi yaşındaki sağ bek Hampus Skoglund için dört milyon euroluk bir teklif sundu. Genç oyuncu dinamizmi ve önde baskıya yatkın oyun tarzıyla dikkat çekiyor. Hem sağ bek hem de sağ kanat beki pozisyonlarında görev yapabilen Skoglund'un hem dörtlü savunma hem de üçlü sistemde kullanılabilecek esnek bir oyuncu profiline sahip olduğu belirtiliyor. Genç futbolcu bu sezon takımına üç asistlik katkı sağladı. Skoglund'un istikrarlı performansı dikkat çekerken bu transferin Galatasaray adına hemen katkıdan çok geleceğe yatırım amacı taşıdığı vurgulanıyor. Transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray stoperde önemli bir ismi listeye ekledi. Sarı Kırmızılılar Rusya'nın Zenit takımında oynayan Brezilyalı savunmacı Nino'yu istiyor.
yirmi sekiz yaşındaki stoper için transfer döneminde harekete geçilmesi bekleniyor. Zenit'le sözleşmesi Haziran iki bin yirmi sekizde sona erecek olan tecrübeli futbolcunun piyasa değeri on milyon euro olarak gösteriliyor. İspanya'da yayın yapan Fichajes'in haberine göre Galatasaray'ın Nino'yu yakından takip ettiği ve Zenit'e resmi teklifte bulunmaya hazırlandığı öğrenildi. Ocak iki bin yirmi dörtte Brezilya'nın Fluminense takımından Rus kulübüne beş milyon euroluk bir bonservis bedeliyle transfer edilen Nino artık Avrupa kupalarında oynamak istiyor. Rus kulüplerinin UEFA organizasyonlarında yer alamamasından dolayı sıkıntı yaşayan sambacı stoper bu nedenle Galatasaray'da oynama fikrine çok sıcak bakıyor. Kariyerinde önemli başarılara imza atan Nino, Fluminense ile iki bin yirmi üçte Güney Amerika'nın kulüpler bazında bir numaralı turnuvası olan Copa Libertadores'i kazanarak dikkat çekmişti. Brezilyalı stoper ayrıca ülkesiyle de iki bin yirmi birde yapılan Tokyo'daki olimpiyat oyunlarında futbol dalında birinci olup altın madalya kazandı. Güçlü fiziği ve bir seksen sekizlik boyuyla öne çıkan Nino, hava toplarındaki hakimiyetiyle tanınıyor. Brezilyalı stoper duran toplarda uzun boyunun avantajlarını kullanırken savunmada da hava toplarında etkili oluyor. Galatasaray orta saha rotasyonunu genişletmek adına Premier Lig'de top koşturan Janelt'i radarına aldı. Brentford'da forma giyen Alman oyuncunun ön libero ve merkez orta sahanın yanı sıra sol bek olarak da oynayabilmesi Janelt'i Galatasaray açısından daha cazip bir hedef haline getiriyor. Kariyerinde Leipzig, Bochum ve Brentford gibi takımlarda forma giyen Vitaly Janelt, uygun maliyeti ve tam bir rotasyon oyuncusu olması nedeniyle Galatasaray Teknik Heyeti tarafından onay almış durumda.